Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Makedonya Başbakanı Hristijan Mickoski, Türk yatırımcılara ülkesine gelmeleri yönünde çağrıda bulundu. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te, Makedonya-Türkiye Ticaret Odası, MATTO, tarafından e-iş dünyası ile hükümet arasında Diyalog E-İş Forumu düzenlendi. Foruma, Başbakan Hristijan Mickoski, Başbakan Yardımcısı ve Ulaştırma Bakanı Aleksandar Nikolovski, Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Timço Mucunski, Ekonomi ve Çalışma Bakanı Besar Durmisi'nin yanı sıra, Türkiye'nin Üsküp Büyükelçisi Fatih Ulusoy ile Kuzey Makedonya Hükümeti ve MATTO temsilcileri katıldı. Mickoski, burada yaptığı konuşmada, hükümeti için ekonominin önemli olduğunu söyledi. Yatırımcılardan, kendisini ve hükümetini onlara yardım etmek ve onlarla kazanmak isteyen bir partner olarak görmelerini isteyen Mickoski, burada çalışan kişiler sizlersiniz. Sizler bu ülkede kalan ve onları burada tutmak için mücadele ettiğimiz işçilerin maaşlarını sağlayan kahramanlarsınız. Elbette kanun ve anayasa çerçevesinde size yardım etmek istiyoruz ve yardım etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ortaklık ve dürüst bir ilişkimiz olsun. Türk yatırımcıları memnuniyetle karşılıyoruz. Onları mümkün olduğu kadar çok sayıda gelmeye, buraya yatırım yapmaya, stratejik öneme sahip projelere birlikte yatırım yapmaya davet ediyoruz. E ifadelerini kullandı. Kuzey Makedonya'daki Türk yatırımların toplam yatırımların yüzde otuz sekizini oluşturduğunu vurgulayan Ademoski, E-Matto, iki ülke Kuzey Makedonya ve Türkiye Cumhuriyeti'ni birbirine bağlayan bir köprüdür. Bunca yıldır yatırım yapılması yönünde çabaları olan bir ticaret odasıdır. Emekleriyle bugün Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde iki milyar doların üzerinde Türk yatırımı yapılmasına katkıda bulunan bir ticaret odasıdır, ifadelerini kullandı.